İşte karşıda verecek.
Evet, sobamız.
Ateşte.
Ağrı Eleşkirt'te Hikmet abimizle yaptığımız sobamız.
Şimdi yükselir, daha çabuk, hızlı yükselir.
Hayırlı olsun diyoruz kendisine.
Patates koydun mu? Köfte koydum.
İki tane kıvkar sifte.
Kartonu pijandı yap.
Arkayla pijan da yapacağım. Akşam burada oturuyoruz.
Akşam burada sobayı petek tesisatımız. Petekler tesisatımız. Buralar ne? Kuru ne için sen?
Nargile.
Bak kere var. Peteklerimiz. Nargile içiyorsun. Bak kere var. Birazdan petekler ısınmaya başlayacak Tevfik Ustam.
Haydi bakalım, sıcak olsun da biz de sıcak
Aynen öyle, sıcak olsun.
Öyle bir yapayım.
Burası ne şişilir? Gel. Burada peteğimiz, burada peteğimiz. Kolektörümüz.
Yavaş yavaş yapalım ya bak.
Burada kolektörümüz. Hikmet abi, yerli milli yakıtımızı getir. Hikmet abi.
19'a çıkmış. Son
Hikmet abi. Yerli milli yakıtımızı getirin abi. Tezek tezek. Burası Ağrı Eleşkirt. Şurası Erzurum Karayazı meşhur. Böyle dağlardan yaptığımız işler. Bacamız. Sobamızın bacası. Şurada da yerli milli yakıtımız.